Acaba merak ediyorum, sormak istiyorum. Milletin hangi vekili, milletin hangi, milletin hangi vatandaşın talebiyle bu kanun teklifini getirdi acaba merak ediyorum. Hangi işçi ya da hangi sendikacı ya da hangi işveren böyle bir teklifi size getirdi hakikaten mecliste görev yapan bir milletvekili olarak merak ediyorum. Değerli arkadaşlar, teklifin otuz üçüncü ve otuz yedinci maddesi anayasanın onuncu maddesi olan eşitlik ilkesine aykırıdır. Yine altmışıncı maddesi herkesin sosyal güvenlikten hakkına sahiptir maddesine aykırıdır. kırk dokuzuncu maddesi devletin çalışma barışını sağlama ilkesine aykırı ve ayrıca anayasanın elli ve elli birinci maddesine aykırıdır. Değerli arkadaşlar, şimdi siz, sizin lideriniz iktidara geldiği zaman milletimiz ne isterse onu yapacağız diyor. Şimdi ben size iki belge göstermek istiyorum. Birisi sıfır beş sıfır altı iki bin on yedi tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Emek Büroları'nın öncülüğünde yapılan bir toplantı metninin imzası. Altında üç konfederasyonun imzası bulunuyor. Türk İş Başkanı Sayın Ergün Atalay, Hak İş Başkanı Sayın Mahmut Aslan, DİSK Başkanı Sayın Kani Beko'nun imzası bulunuyor bunlardan. Şimdi bir başka madde, bir başka belge, tarihi bugün Türk İş, Hak İş ve DİSK'ten ortak açıklama diyor. E, Türk İş'in Sayın Genel Başkanı Ergün Atalay, Hak İş'in Başkanı Sayın Mahmut Aslan ve DİSK'in Sayın Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu bir belgeye imza atmış. Bu maddelerin derhal çekilmesini istiyorlar. Değerli arkadaşlar, bakın bu hakikaten çok ilginç şeyler içeriyor. Belki okudunuz, belki okumadınız. Belki bu teklifi verenler, veren milletvekilleri bile okumadı. Hakikaten bu maddeler anayasaya aykırı olmasını bırakın, bu vicdana aykırıdır. Bu vicdanlı olan milletvekilinin karşı çıkması gereken bir maddedir değerli arkadaşlar. Bakın, kayıt dışılık denen bir şey var Türkiye'de. Kayıt dışılık. Kayıt dışılık, her çalışan on çalışandan üçü kayıt dışı çalışıyor. Şimdi bu diyor ki belirli iş sözleşmesiyle on günün altında çalışabilir diyor. Bunun anlamı şu: Türkiye'de çalışan, Türkiye'de maalesef beş nokta sekiz milyon genç işsiz, yüzde otuz gençlerin genç işsizlik var Türkiye'de. Ne olacak bu? Genç işsizleri illüzyonla yok edeceksiniz. Yani abrakadabrayla yok edeceksiniz. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu maddeleri bir daha gözden geçirin. Değerli arkadaşlar, bu bir kumpas aslında. Belki farkındasınız, belki farkında değilsiniz. Daha önce iki bin dokuzda geçen maddelerde de vardı kumpas. Sonra beş yıl sonra ayıktınız ama iş işten geçti. Lütfen bu kumpasa
Teşekkür ediyorum. Yani biliyorsunuz usul tartışmalarında ilave süre yok. Kayıtlara geçiyor.
Maalesef Türkiye'nin her yerinde bir faşizm var. Biraz önce meclisin dışında DİSK'in genel başkanına, onun yönetim kurulu üyelerine ve parlamentonun seçilmiş milletvekillerine olan davranışı gördünüz. Maalesef yukarıdan alınan emirle tam bir faşizm egemen Türkiye'de. Ama ne DİSK ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne burada bulunan milletvekilleri e, faşizme boyun eğmeyecek. Herkes bu mücadelenin içinden geliyor. Ben şimdi sözü bu yasanın yasaya karşı çıkan, onun sözcülüğünü yapan e, DİSK'in e, Sayın Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na sözü bırakıyorum. Bütün DİSK'te, DİSK'teki bulunan arkadaşlarımızdan, bütün parlamentoda bulunan milletvekilleri adına özür diliyorum. Onların e, karşılaşmış olduğu muameleden dolayı özür diliyoruz. İnşallah daha güzel zamanlarda daha güzel ev sahipliği yapma imkanı buluruz. Ben sözü Arzu Çerkezoğlu'na bırakıyorum.
Biz bugün DİSK olarak günlerdir şu an mecliste görüşülmekte olan ve Türkiye işçi sınıfının en temel kazanılmış haklarını, kıdem tazminatı, emeklilik, iş güvencesi gibi en temel kazanılmış haklarını ortadan kaldırmayı hedefleyen yasal düzenlemeye karşı günlerdir iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda itirazımızı dile getiriyoruz. Ve bugün de meclisin yasada, e, yasanın mecliste görüşüldüğü bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde meclisteki siyasi partilere, iktidar partisine, siyasi iktidara bu konudaki düşüncelerimizi, itirazlarımızı ifade etmek ve bu yasanın derhal meclisten çekilmesi gerektiğine ilişkin taleplerimizi ifade etmek için geldik. Ancak sabah erken saatlerden itibaren şubelerden, sendika binalarından buraya gelmek için toplanan arkadaşlarımızın önü kesildi. Şubelerde bekletildiler. Buraya ulaşmaları engellendi. Buraya sınırlı sayıda arkadaşımızla geldiğimizde de meclis kapısında basın açıklaması yapmamız engellendi. Şu an burada sayın vekillerimizle birlikte DİSK örgütünü temsilen Türkiye'nin dört bir tarafında, belediyelerde, hastanelerde, metal fabrikalarında, lastik fabrikalarında, tekstil atölyelerinde, inşaatlarda, enerji santrallerinde, gıda fabrikalarında, Türkiye'nin dört bir tarafındaki iş yerlerinde, fabrikalarda örgütlü olan bütün DİSK üyeleri adına, sendikalı sendikasız bütün Türkiye işçi sınıfı adına bugün DİSK'in üç yöneticisi olarak Genel Başkan, Genel Başkan Yardımcısı ve Genel Sekreterimiz üç kişi bütün örgütümüz adına sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün mecliste bir yasa görüşülmeye başlandı. Kamuoyunda istihdam paketi olarak biliniyor. Yasanın genel gerekçesine baktığımızda dün görüşüldü, genel üzerindeki görüşmeler yapıldı. Genel gerekçede deniyor ki Covid on dokuz pandemisinin istihdam üzerinde yarattığı olumsuz etkileri gidermek, Bu pandeminin işçi ve işverenler üzerinde yarattığı riskleri sosyal devlet uyarınca en aza indirmek ve gidermek için bu yasayı çıkartıyoruz deniliyor. Genel gerekçe son derece olumlu. Ama yasanın içeriğine baktığımızda onlarca maddede işverenlere teşvikler, destekler var. İşsizlik sigortası fonundan patronlara yapılan ödemelerin daha da artırılması var. Kurumlar vergisinin beş puan düşürülmesi var. Hatta suç işleyerek kayıt dışı işçi çalıştıran işverenlere teşvikler, ödüller var. Ama işçiler açısından numunelik de olsa bir tane iyileştiren bir madde yok. Örneğin gelir vergisinin azaltılması yok. Örneğin asgari ücretten vergi alınmaması yok. Örneğin elektrik, su, doğalgaz, iletişim gibi temel tüketim maddelerinden K D V'nin alınmaması yok. Yani bu pandeminin yarattığı bu yıkımdan işçiyi, emekçiyi koruyacak hiçbir düzenleme yok. Yine bugün buradayız ama tabii hepimizin yüreği İzmir'de. Aslında bugün meclisin görüşmesi gereken, daha enkazın tozu dumanı içerisindeyken depremden bu ülkeyi nasıl koruyacağımızı, deprem yasalarını görüşmesi gerekirken, bu pandemiyle başa çıkmaya çalıştığımız bu süreçte pandeminin yarattığı bu toplumsal ve ekonomik yıkımı ortadan kaldırmaya dönük önlemler almayı görüşmesi gereken meclis bugün bizlerin en temel kazanmış haklarını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Bu kanun teklifinde ne var? Bizim için son derece önemli şeyler var. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, iş güvencesi, emeklilik hakkı gibi bu ülkenin ta bin dokuz yüz otuz altı İş Kanunu'nda Türkiye işçi sınıfının hakları olarak yazılmış olan ve o günden bugüne mücadeleyle geliştirdiğimiz bu temel hakların ortadan kaldırılması var. yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanların belirli süreli iş sözleşmesi dediğimiz geçici işçiliğe mahkum edilmesi var. Belirli süreli iş sözleşmesinde kıdem tazminatı olmaz, ihbar tazminatı olmaz, iş güvencesi koşullarından yararlanamaz. Ve yine gençlerimiz için bugün Türkiye'de her üç gençten birisi işsiz. Gençlerimiz işsizlikle, geleceksizlikle boğuşurken gençlere iş olanağı sağlaması gereken, gençlerimize kalıcı güvenceli istihdam yaratması gereken siyasi iktidar gençlerimizi güvencesiz çalıştırmanın pençesine atmaya çalışıyor. Bu yasal düzenlemenin içerisinde yirmi beş yaş altındaki gençlerimizin on günden az yaptıkları çalışmalarda işverenler emeklilik primi bile ödemeyecek. Yani gençlerin yaptıkları, bu yaşlarda yaptıkları kısmi çalışmalar emekliliklerine bile yansımayacak. Biz buna asla izin vermeyeceğiz. Türkiye'nin, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçiler, emekçiler, kadınlar, gençler olarak biz geleceğimizin bu şekilde karartılmasına asla izin vermeyeceğiz. İktidar kıdem tazminatı hakkını gasp etmenin yeni bir yolunu bulmuş gibi görünüyor.
Ama biz biliyoruz ki hepimizin yirmi beş yaşının altında çalışacak çocukları var, çocukları olacak. Ve bugünün işçileri de bir gün elli yaşına gelecek. O nedenle bu yasaya karşı kıdem tazminatı hakkımız başta olmak üzere kazanılmış haklarımızı savunmak bütün Türkiye işçi sınıfının görevidir. Kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir. Çocuklarımızın bize emanetidir. Kıdem tazminatına sahip çıkmak memlekete sahip çıkmaktır dedik. Dün olduğu gibi bugün de koşullar ne olursa olsun bütün bu baskı ortamına rağmen haklarımızı sonuna kadar savunmaya kararlı olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Ve meclisteki bütün siyasi partilere, başta iktidar partilerine Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi olmak üzere meclisteki bütün siyasi partilere çağrımız bu torba yasanın derhal meclisten geri çekilmesidir. Dün biliyorsunuz üç işçi konfederasyonu olarak DİSK, Türk İş ve Hak İş olarak bu konudaki kaygılarımızı ifade eden ortak bir açıklama da yayınladık. Bütün Türkiye işçi sınıfına, sendikalı sendikasız bütün işçi kardeşlerimize çağrımız, bütün emek örgütlerine, bütün konfederasyonlara çağrımız da bu iradeyi hep birlikte büyütmek ve çocuklarımızın emaneti olan başta kıdem tazminatı, iş güvencesi, emeklilik hakkı gibi temel haklarımıza sonuna kadar sahip çıkmaktır. DİSK her zaman Türkiye işçi sınıfının, Türkiye halkının mücadelesinde en önde olmayı her zaman başarmış bir örgüttür. Bu topraklarda nefes alan tek bir diskli kalana kadar biz haklarımızı sonuna kadar savunacağız, mücadeleye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.